Selam dostlar, ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Dostlarım, bugün yks 2022 tayfa özel, aynı zamanda kendimize denemek için arkadaşlar tam olarak bir yıl iki buçuk, yalandan kim söylemiş arkadaşlar, 1,5 yıl sonra tyt denemesi çözeceğim. 3, 4, 5 yayınlarının de 4. denemesini çözeceğim. Mezun demeyeyim de işte bu yıl sınavı kazanan arkadaşlarıma sordum. İşte ilk üçü kolay dediler. 4, 5 falan çöz dediler. Ben de 4'ü çözeceğim. En son arkadaşlar dediğim gibi yks 2020'de sınava girmiştim. TYT'den 102 net yapmıştım. Beni tanıyan arkadaşlarımız için Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesini okuyorum. Bu yıl sınava girmeyi düşünüyorum sizlerle beraber ve güzel bir net yaparsam, güzel bir sıralama yaparsam yks 2022'de bölümü değiştirmeyi bile düşünüyorum. Öyle planlarım var. Aynı zamanda arkadaşlar beni yeni gören arkadaşlarımız için biraz kendimden bahsedeyim. Dediğim gibi Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 2. sınıf öğrencisiyim. Kanalımda arkadaşlar yks 2022 için çok değerli olduğunu düşündüğüm videolar çekiyorum. Ben nasıl ilk 5000'e girdim, nasıl derece yaptım, onları anlattığım, kaynak çözdüğüm kaynaklar, önerdiğim kaynaklar. Onun dışında ben bu süreçte yks sürecinde hangi aylarda nerede olduğumu anlattığım bir yıllık ders programı da yıllık ders programı tadında videolar da çekmeyi planlıyorum. Şimdilik kaynakları önerdikten sonra, yani sizden çözmenizi istediğim kaynakları önerdikten sonra ders programımı anlatacağım size, nerede ne yaptığımı ve bu süreçte canlı yayınlar açmayı düşünüyorum ve tartışma olarak da arkadaşlar yks 2022 tayfaya özel bir tane Telegram grubu kurdum. Kesinlikle o gruba sizi bekliyorum arkadaşlar. Telegram grubuma gelin. Orada güzel tartışma ortamı var. Aynı zamanda canlı yayınlar da yapacağız. Oradan zaten duyurularını yapacağım. Canlı yayınlarda da konuşuruz. Yani güzel bir kanal olmasını umut ediyorum. Şimdi dilerseniz arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden denememize geçelim. Son bir de abone olmayı unutmayın. Şu an bilmiyorum ne kadar görünüyorum. Arkadaşlar elimde bir adet ÖSYM kalemi, bir tane açacağım ve silgim var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ben geçen yıllarda yani sonlara doğru matematikten başlıyordum. Çünkü matematiğimi iyi bir noktaya getirmiştim. Matematik, sosyal, fen ve Türkçe şeklinde ilerliyordum. Bugün de bunu denemeye çalışacağım arkadaşlar. Kendime burada kronometre tuttum. Yaklaşık 2 saat 20 dakika, yani fazladan bir 5 dakika ekledim. Çünkü arada bir böyle yorum yaparım belki. Onları size gösteririm. Bir de zaman kaybedeceğim diye düşünüyorum. Eğer siz de hazırsanız arkadaşlar yavaştan başlıyorum. Şöyle bunu koyalım. Hemen matematikten başlayacağım.
Matematiği tam 1 saat 35 dakikada çözdüm ve 54 dakikam kaldı. Sadece matematiği çözdüm. <sighs> Acele etmem lazım. Evet. Sanki biraz paslandım arkadaşlar ya. Çok kötü yaptım. Yani şimdi size süreci şöyle anlatmak istiyorum. Matematiğe tam olarak 1 saat 35 dakikamı verdim ve sınav orada bitti zaten. Matematiğe 1 saat 35 dakika verince zamanım kalmadı. Zamanım kalmayınca direkt sosyali 10 dakikada yine çözmeye çalıştım. Sonra fen dedim, acele edeyim ama fen biraz zorlayıcıydı. Böyle sorular zaman alıcıydı. Hem sosyalin hem fenin hızlı çözemedim. Türkçe'ye geçtim falan derken mahvettim arkadaşlar. Ve son 1,5 dakika sınavı bıraktım. Ve hani 3-5 dakika, yani 3 dakikaya yakın da zamanım gitmişti. Yani tam 1 saat 35 dakikada, 2 saat 35 dakikada çözmeye çalıştım sınavı ve size netlerimi şöyle göstereyim. Bilmiyorum ne kadar görünüyor. Şöyle.
Türkçeden 9 <laughs> yanlış, 3 boş. Yani bu kadar hızlı çözdüğüm için hani yarım saatte bence güzel bir net. Türkçeden başlasaydım bu kadar kötü yapmazdım. Gerçek sınavda yks 2020'de 35 net yapmıştım. Burada 2, 11, 3 da 14, 26 net yapmışım. Sosyal 9 yanlış, 4 boş. Yani 7 doğrum var. İkisi gitti, 5 kaldı. 4.75 net yapmışım sosyalden. İnanılmaz kötü. Matematik 39'a 1. <laughs> Yani bir saat 35 dakika uğraşmama değmiş. Fen 16'ya 4, 15. Yani fen, mat fen iyi. Ya zaten sayısalcı olduğum için normal bence. Yani böyle bu ilk denememdi. Bence sonlara doğru arttırırım diye düşünüyorum ve zor bir denemeydi bence. Matematik inanılmaz zaman alıcıydı. Yani 1 saat 35 dakikaya çözdüğüme sevinemedim ama yani iyi yapmam gerekiyordu. Arkadaşlar sizden ricam gerçekten şu denemeyi çözün. Çok merak ediyorum. yks 2021'in denemesi. Yani geçen yılın denemesi. Yeni baskı değil, 3, 4, 5'in. Şöyle söyleyeyim, soruları yanlış yaptığım soruları size göstermek istemiyorum. Çünkü belki aranızda çözmeyi düşünen arkadaşlarımız vardır. Ayıp olmasın diye size göstermeyi düşünmüyorum yanlışlarımı. Yani genel olarak netler bu şekildeydi. Yani beklediğimden bir tık kötü yaptım. Ben daha yapacağımı düşünüyordum. Yani matematik falan aslında kötü değil de sosyal ve Türkçe inanılmaz kötüydü. O da zamana bağlı. Ya normalde ben sınav zamanına kadar hani matematik, yani aynen bu şekilde matematik, sosyal, fen, Türkçe şeklinde gidiyordum. Ama o zamanlar inanılmaz iyiydim. Yani matematiği iyi yapıyordum ama iyi bir zamanda yapıyordum yani. Süre olarak da iyi bir kontrol vardı matematik için. Ama işte biraz paslanmışım. O yüzden artık biraz böyle matematik denemeleri çözmem gerekiyormuş, onu anladım. Daha sonra matematikten başlamam lazımdı. Yani bu denemede matematikten başlamam bir tık hata oldu. Yani böyle. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlar kısmına yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de bu denemeyi çözün. 3, 4, 5'in 4. denemesi. Çözen varsa merak ediyorum. Siz kaç yaptınız? yks 2021 tayfada çözen varsa onları da merak ediyorum. Kaç yaptı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.